Milletimizin iradesini gasp etmeye çalışan bir avuç akıl.
Tutuklu Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanı adayı ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın İBB'ye yönelik yolsuzluk iddianamesi ve CHP hakkında kapatma ihbarına sert tepki gösterdi. İmamoğlu iddianameyi insanları tehdit ederek, rehin alarak, baskıyla iftiraya zorlayarak hazırlanan yalanlardan ibaret olarak nitelendirdi ve hukuksuz soruşturmayı eleştirdi. İmamoğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne çağrı yaparak duruşmanın TRT ve diğer kanallardan yayınlanmasını istedi. Milletin temsilcileri, milletin geleceğini ilgilendiren bu yargı sürecini gizlemesin dedi.
Dün olduysa yarın da Cumhuriyet Halk Partisi tarihinden aldığı güçle yine yol gösterici olacak.
İmamoğlu açıklamasını bizim bu aziz millete hesabını veremeyeceğimiz hiçbir şey yok sözleriyle tamamladı.
Bizim yolumuz bellidir. Cumhuriyet Halk Partisi kayıtsız şartsız.